Hazreti Ömer artık ihtiyaca cevap vermeyen Mescid-i Nebevi'yi genişletmek istiyordu. Bunun için mescit etrafındaki arazilerin istimlak edilmesi gerekiyordu. Ancak arazi sahibi Hazreti Abbas mescit için bile olsa yerini satmak istemiyordu. Halife Hazreti Ömer ziyaretçi çokluğundan dolayı Mescid-i Nebevi'yi genişletmek istemişti. Bunun için Efendimizin mübarek kabirlerinin etrafındaki arsaları istimlak edip mescide katması gerekiyordu. Çevredeki arsa ve ev sahiplerine tekliflerde bulundu. Evinizi, arsanızı Resulullah'ın mescidini genişletmek için satın almak istiyorum. Kimse malına değerinden aşağısını vereceğimi sanmasın. Herkes kıymetini söylesin. Gönlünden geçirdiği fiyatı bildirsin. Resulullah'ın mescidine zorla alınmış arsa ilave etmeyi düşünmüyorum. Herkes arsa ve evinin değerini söyler. Binalar, arsalar satın alınır. Resulullah'ın mescidi genişletilmeye müsait duruma gelir. Ancak bir pürüz var. Onu da halletmek gerekiyor. Nedir o pürüz? Hazreti Abbas arsasını satmak istemiyor. Mescide de olsa vermeyi düşünmüyor. Halife bizzat meşgul olur. Tekliflerini tekrar eder. Ya Abbas, arsanın değerinden aşağısını vermeyi düşünmüyoruz. Resulullah'ın mescidine böyle zorla alınmış bir arsa ilave etmeyi de uygun bulmuyoruz. Şayet verilen fiyat az geliyorsa emsallerinden de fazla fiyat vereyim. Arsanı ver de şu işi bitirelim. Mescid-i Nebi ziyaretçileri içine alacak genişliğe ulaşmış olsun. İhtiyacı karşılayacak hale gelsin. Hayret, Abbas'tan beklenmeyen tavır. Hayır, mülk benimse fazla fiyat verseniz de satmak istemiyorum. Zorla alacaksanız o başka. Mahkeme kararı şok eder. İçinden çıkılmaz bir durum söz konusu olunca halife olayı mahkemeye intikal ettirir. Hakim meşhur hukukçu Übeyd bin Kab. Taraflar huzurdalar. Devletin iddiası, biz yönetim olarak Abbas'a değerinden fazla fiyat verdik. Artık diretmemeli. Arsasını vermeli ki Resulullah'ın mescidi ihtiyacı karşılayacak şekilde genişlemeye imkan bulsun. Abbas'ın cevabı, arsa benimse, mülküme ben sahipsem, değerinden fazla da verseler vermek istemiyorum. Ne para zoruyla ne de mescide ilave etmek için iddiasıyla mülkümü elimden kimse alamaz. Mahkeme kararı. İslam hukukunun gereği kimse başkasının mülküne ve arazisini isterse para zoruyla olsun alamaz.
Mescit için de olsa mal sahibini zorlayamaz. Abbas'ın mülkü Abbas'ta kalacak. Hükümet istimlak için zorlamayacaktır. Mahkemenin tartışma götürmez bu kararı kesinleştikten sonra taraflar kalkıp gitmek üzere kapıya yönelmişken bir ses işitilir. Bu ses Abbas'tan başkasının sesi değildir. Bakın ne diyor Abbas. Ya Übey, mahkeme bitmiş, karar kesinleşmiştir değil mi? Evet, mahkeme bitmiş, karar kesinleşmiştir. Kimse senin arsanı fazla fiyat vererek de olsa zorla alamaz. Öyleyse der, şimdi beni dinleyin. Mahkemenize açıkça ifade ediyorum. Arsamı şu andan itibaren Resulullah'ın mescidine ilhak edilmek üzere hibe ediyorum. Hem de tek kuruş almadan, hiçbir maddi menfaat beklemeden. Hepiniz şahit olun. Parayla alınamayan arsam hiçbir karşılık verilmeden Resulullah'ın mescidine hibe edilmiştir ve mülk bu andan itibaren halifenin tasarrufuna girmiştir. Übeyd bin Ka'b'ın sorusu: Ey Abbas, neden böyle bir tutumu tercih ettin? Önce aşırı fiyatla da olsa vermedin. Şimdi ise parasız hibe ediyorsun. Abbas'ın kitaplık çapta cevabı tek cümleden ibaret. İslam'ın insan haklarına gösterdiği saygıyı dünyaya duyurmak için. İslam'ın insan haklarına kazandırdığı kıymetlerden birisi de mülkiyet hürriyetidir. İslam ferde mülkiyet hakkı tanımış, ona bu duyguyu meşru şekilde tatmin etmesi için zemin hazırlamıştı. İslam'ın tanıdığı mülkiyet hakkına sahibinin izni olmadan hiçbir şekilde müdahale edilemez. Dinimiz bu hakikati asırlar önceden bütün dünyaya duyurmuştur.